Rüyada ağız kenarı görmek, ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ağız kenarı görmek, bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatı etkiler mi? Rüyada ağız kenarı görmek, Ağız kenarı rüyada ağız kenarı görmek, kaçmaya ve kurtuluşa delalet eder devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.